Çiftlik Sevdam'dan herkese merhabalar efendim. Güneşli bir İzmir gününden hepinize sevgiler, selamlar diliyorum. Şimdi gördüğünüz gibi İzmir'in o güzel vapuruyla, o güzel körfez havasıyla minik bir yolculuğa çıkmış olduk. Ee, bu yolculuğumuz nereye varacak diye merak edenler için sevgili abimin imza gününe gidiyoruz. E, çünkü onun için bu çekimleri yapmayı seviyorum. Bakalım görelim bugün de İzmir'de neler yaşanacak Cihat Çiçek'in imza gününde o değerli kitabıyla bildiğiniz gibi pek çok insanın zengin olma hayallerini gerçekleştiren üstad, ünlü düşünür Cihat Çiçek'e doğru az evvel yol almaya başladık. Ama ne zaman orada olacağız? Az sonra. Elif gel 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 sen de gel.
Vlogumuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Çok güneş varmış.
Güneş olduğuna bakmayın efendim. İzmir'in soğuğu gerçekten güzel soğuktur. Adamı güzel güzel üşütür. İstediğiniz kadar giyinin, üşümeye devam edersiniz. İzmir'de böyle bir özelliği vardır İzmir'in. Şimdi e, Bostanlı'dan vapurumuza bindik. Ondan sonra da Alsancak Limanı'nda indik ve de Penguen Kitabevi'ne doğru hareket ediyoruz Elif'le beraber.
Bunlar İzmir'in en sevdiğim taşlarıdır benim. Merhaba.
Merhaba.
Evet, nereye şimdi gittik?
Şimdi e, nereye gidiyoruz?
Penguen Kitabevi'ne.
Şeyde miydi yeri? Bu Kıbrıs şehitleri orada bir yerdeydi.
Şehitlerin sonunda, evet. Starbucks'ın Çelebi'nin karşısında, arasında, karşısında kalıyor.
Penguen Kitabevi'ne geldik. İçeriye giriş yapıyoruz. Nerede olduğu hakkında en küçük bir fikrim yok ama kuyruk başlamış. Kuyruktan tahmin edebiliyorum. Şöyle kuyruğa biz de girelim. Evet, orada.
Dı. Tamam.
Ben giriyorum kuyruğa.
Ama dur, Güldemet'i bulayım. Güldemet'i gördüm şurada.
Güldemet'i ben görmedim.
Evet, şimdi Güldemet teyzemi bulmaya gidiyoruz. Buldum. Dana, da, dana, da. Evet.
Sıraya girdim. Sakladım kendimi. Beni görmedi. Ee, görecek. <laughs>
Sağ olun. Kiralar yapayım acaba?
Saklanmanın çeşitli yollarını arıyorum. Bir kişi kaldı kuyrukta.
Sağ olun.
Ee, nasıl görmez de sürpriz olur diye.
Ne işler yapıyorsunuz?
Dur bakalım, saklanabildiğim kadar saklanacağım şimdi.
Saçını görünce tanıyacak ama.
Evet bence de. <laughs>
O, he, anladınız.
Evet, Gümüldür.
Gümüldür'ün mandalinası meşhur zaten.
Tabii bizim çiftliğin bir tane de greyfurt koydum oraya.
Teşekkür ederim.
Fazla ağır olduğu için taşıyamadım.
Ha, mandalinalar ona gitmiş.
Üzere.
Hocam sizin sayenizde dibini sıyırmaya devam.
Selam söyle aileye. Devam. Dibini sıyırmaya devam.
Devam. Devam.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Resim çekin dedik.
Ne?
Git git git.
Git gidemem. Resim çekilecek.
Resim çekene.
Rahatsız.
Olsun şeyde hafta sonu şeye gidiyoruz.
Hafta sonu gidiyoruz orada, ben ona güzel bir şey yapıyorum yani.
Hafta içi başka yerlerde varız.
Hayvanlar, mayvanlar falan var orada.
<laughs> Ne güzel.
Bol bol C vitamini.
Hazır.
Selam söyleyin.
Geç. Geç.
Görüşmek üzere hocam. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Şunu bir dinleyeyim bir arada.
Efendim an itibariyle abime ulaşmış bulunuyorum şu dakika <laughs> itibariyle. <laughs> Aha da abim.
Sevda kız kardeşim.
Merhabalar, merhaba.
Evet, devlet tiyatrolarında tiyatrocu, hem de o da kendi alanında YouTuber'lık yapıyor.
Ben şey diye biliyorum, videolarınızdan bitkiyle ilgili bir şey de vardı. O kanalınız vardı galiba bitkilerle ilgili.
Nasıl? Var var kendisine.
Ben onu bulamadım.
Ay ay, ay.
Evet, kanalım var. Çiftlik Sevdam diye.
Çiftlik Sevdam diye mi?
Evet.
Ha, o şekilde arattırayım ben, tamam.
Evet, Çiftlik Sevdam olarak geçiyor.
Memnun oldum.
Efendim hoş geldiniz.
Efendim nasılsınız?
İsminizi alabilir miyim?
Hayır, ilk önce herkesin başaramadığı bir şey başarıp sizi şöyle öpmek istiyorum.
<laughs> Yok estağfurullah.
Ee, Bu arada e, sizin takipçilerinizin
Herkes <laughs> şey halka. Merhaba.
Merhaba dayı.
röportaj yapmak istiyoruz, e, Cihat Bey'den röportaj istiyoruz e, teklifinden bezdik. E, artık sizden şu anda böyle bir metazori ile röportaj için söz almaya geldim.
Hmm. Vallahi işte röportaj yaparız da sonra biriyle çıkarsam sırada çok kuyruk var.
Duydunuz.
Hepsine söz verdim ama kız kardeşime torpil geçebilirim herhalde.
Ama kardeş kontenjanını
Bravo.
Ha, kardeş kontenjanından yaparız.
kullanmak istiyorum bu anlamda.
Tamam.
Teşekkür ediyorum. Elif için diye alırsak
Tabii.
yeğene özel imzalı kitap olsun bu da. Kaleminiz çok şık efendim. Altın e, şeyse bir, bir mesajınız mı var burada?
E, o, o.
Sübliminal bir mesaj e, şey yapıyorum.
Yok, açık açık mesaj veriyoruz.
Anladım ben sizi. Okey. <laughs>
Tamam, yeğenime yazdım.
Artık şahane.
Teşekkür ederim yeğenim.
Canım dayım.
Çok teşekkür
Teşekkür ederim yeğenim.
Görüşmek üzere.
<laughs> ediyorum.
Ayağınıza sağlık.
Efendim çok mersi tekrar.
Ben de teşekkür
Dayıcım.
Sağ olun, kolay
ederim. Başarılar
Dayımla fotoğrafımı bir
gelsin.
dilerim.
tane böyle tut. Canım dayım.
Elif İstanbul'da da gelmişti.
Şöyle.
Orada bile fırsat bulup yan yana duramadık bir şeyde.
İstanbul daha yoğun tabii.
Bugün ha bugün hayır daha şey bilerek hafta içini seçtik hem daha rahat olur diye.
Ben takipçiler yüzünden iki yıldır abimi görmüyorum bu takipçiler yüzünden. Hep bunlar böyle aile paramparça <laughs> vaziyette şu anda. Öpüyorum, kolay gelsin abicim.
Sağ ol, teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
Bay bay.
Ayağınıza sağlık.
Bay bay dayıcım.
Teşekkürler.
Merhaba, nasılsınız?
De hocamızdan duyup girip bakmıştım.
Zaten ben şey için, avukatlar için çalışıyorum.
Ha, sağ olun.
Orada da birkaç bitki videonuzu izlemiştim.
Biliyor musun? Kiracıyla bedava
Evet, öyle bitkiler bir şeyler.
Sonra kardeşim deyince aa oradan diye.
Orada avukatlardan konuşun.
Evet.
Yok, sizde var mı?
Ediyor değil mi? Yok, yok.
O zaman genetik bir şey değil demek ki bu o zaman yani.
Yok yani şey, ben başka bir kanal e, üzerinden İzmir Devlet Tiyatrosu'ndayım.
İzmir Devlet Tiyatrosu'nda mısınız? Şu anda oyun...
İşte o genetik gerçekten. Bazı şeyler genetik yani.
Oynadığınız oyun var mı şu anda?
Şu anda yok, halihazırda şu anda bir oyunum yok. İnşallah olacak diye bekliyorum.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Hayırlısı olsun.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim.
İyi günler.
Sağ olun, sağ olun. Nasılsınız?
Keyifler nasıl?
İyi. Efendim merhabalar. Cihat Çiçek'in eşi olmak nasıl bir duygu? Sizden bu şeyleri alalım lütfen. Güldü, bilmiyorum. Kitap evinden tekrar Elif'le beraber böyle vapur iskelemize doğru geldik. Ee, dedik ki burada da sizlere birazcık orayı anlatalım, birazcık orayı böyle sizlerle paylaşalım istedim. Ee, şimdi çok güzel, çok keyifli bir gündü. Hafta içinde olmasına rağmen içerideki kuyruk hiç bitmiyordu. Sürekli devam ediyordu ama böyle aşırı aşırısı kuyruklar olmadığı için de kuyruktaki insanlar da hem yorulmadılar diye düşünüyorum, hem çok fazla sıkılmadılar. E, beklemek için gayet güzel zamanlamalar vardı. E, dolayısıyla da hem sohbet imkanı da bulabildiler böylelikle Cihat Çiçek'le. E, gayet keyifli geçtiğini ve de geçiyor olduğunu da buradan sizlerle paylaşmak istiyorum elbette. Şimdi tabii bugünün en güzel taraflarından bir tanesi, abimden sonunda bir röportaj kopardım, sözü kopardım. E, bu da bugünün en güzel haberlerinden bir tanesi oldu. Çünkü yıllardır, yıllardır abimin o değerli takipçilerinden sürekli röportaj yap, röportaj yap, röportaj yap deyip sürekli böyle bir baskıya maruz kalıyorum efendim. Ee, sonunda o sevgili takipçiler için bu röportajı yapacağız en kısa süre içerisinde. Sizlerle de paylaşma imkanını bulabileceğiz böylelikle. Bakalım o röportajda nasıl geçecek, neler sorulacak, kendisine ne gibi cevaplar alacağız. Artık onlar şu anda birer koskocaman sürpriz. Elbette ki şöyle de bir şey yapabiliriz. Sormamızı istediğiniz özel bir takım sorular varsa aşağıda yorumlara lütfen onları bize bildiriniz. Ee, biz de kendisine bu soruları iletelim. Bakalım sizler de neler istiyorsunuz? Böylelikle ortaya çıkmış olur diye düşünüyorum. Şimdi efendim, bugün böyle güzel bir gündü. Güneş vardı, İzmir'de hava soğuktu. Elif yerlerde oturuyor, ben burada betonda oturuyorum. Üşümeye devam ediyoruz. Sanıyorum vapurumuzu da kaçırıyoruz şu dakika itibariyle. Ama olsun, her şey sizler için. Bak gitti, gerçekten <laughs> gitti bu arada. Vapura öyle <laughs> el sallıyorum. <laughs> Niye? Çünkü bu cakcak olayı ailede genetik efendim. Yani <laughs> kamerayı gördüğümüz anda e, susmuyoruz. E, yapacak fazla bir şey yok. Sizler de bizleri bu şekilde seviyorsunuz diye düşünüyorum. Böyle de sevmeye devam ediniz lütfen. Önümüzdeki hafta yeniden sizlerle görüşebilmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.